İlk adımın adı kurulum ve geliştirme. İsimden de anlaşılıyor. Ya yeni bir işletme kuracağız ya da belli bir teknoloji geliştireceğiz. Burada çok basit bir kural var. Eğer yeni bir işletme kuruyorsak bu işletmenin daha önceki seviyeleri gerekliyse yapmış olmamız lazım. Örneğin eğer konfeksiyon atölyesinin ikinci seviyesini kuracaksak daha öncesinde birinci seviyesini kurmuş olmamız lazım.
Bunların seviyesini nereden anlıyoruz?
E, ikonlardan, kural kitapçığından da bakabiliriz aslında. Şekilden de anlaşılıyor biraz. Yani oyun oynadıkça aslında biraz daha alışılabilir.
Hı, bunun bir katı var, bunun iki katı var.
Doğrudur. Mesela Ankara'da benim bir tane konfeksiyon atölyem varsa ikincisini satın aldığım zaman bunu onun üzerine koyabilirim bu şekilde. Böyle.
Yeni bir yer harcamıyor.
Evet, aynı yere. Geliştirmiş oldum orayı. Yapabileceğim hamlelerden bir tanesi bu. Öteki de teknoloji almak.
Peki bu e, şeyle ilgili, bu yapım kısmı ile ilgili ekstra bir şey soracağım.
Hı hı.
Tüm teknolojimin ve paramın yettiği tüm atölyelere erişimim var değil mi? Tüm işletmelere.
Evet, doğrudur. Hı hı.
Direkt şeyde havuzdan alıp bakıp istediğim yere, oraya da daha önce bir bağlantım olmasına bir şey gerek yok.
Evet.
Çat diye bir tane Diyarbakır'a yapıp sonra çat diye bir tane İstanbul'a yapabiliyorum.
Evet, doğrudur. Bunu istediğimiz gibi yapabiliriz.
Tamam.
Tabii bölge kısmında anlattığımız gibi yani bir de o bölgede uygun slotun da olması gerekiyor.
O bölgede boş yer olması gerekiyor.
Nasıl mesela kömür yapmamız için kömür ikonuna ihtiyacımız vardı. Baraj için su ikonuna ihtiyacımız vardı.
Tabii tabii onları sağladığımız durumda.
Bunları sağlıyorsak eğer yapılabilir. Bir diğer hamle tipi de dediğimiz gibi gelişim, yani teknoloji üretimi. Bu da gayet basit. Bir teknoloji üretmek istiyorsam oradaki pulun ederi neyse o kadar Ü D B'yi bankaya veriyorum ve o teknolojiyi yapmış oluyorum. Eğer bir üst teknoloji yapmak istiyorsam öncüllerini yapmış olmam lazım. Örneğin bronz madenciliği yapmak için önce beyazı yapmış olmam lazım. Veyahut da gümüş inşaatı yapmam için önce bronzu, bronzdan önce de beyaz inşaatı yapmış olmam lazım.
Burada en önemli sorum şu. Mesela elektrik üretiminde beyazı yaptım.
Hı hı.
Sonra bronzu yaptığımda bunu geri veriyor muyum? Hayır.
Hayır, önümüzde biriktiriyoruz.
Tamam, yani hem başkasına açılmıyor hem de üstündeki puanı kaybetmiyorum.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Dolayısıyla üst üste bindire bindire bu puanları toplayabiliyoruz. Bu şekilde gidiyor. Oyuncular bu hamleleri bir bir yapıyorlar. Toplamda iki hamleleri var. Yani bunu iki kurulum içinde yapabilirler. Örneğin teknolojik yeterlilikleri sağlıyorlarsa önce konfeksiyon biri, sonra üzerine konfeksiyon iki alabilirler.
Ya da iki farklı yerde de iki kurulum yapabilirler.
Evet, aynen öyle. Veyahut da iki farklı teknolojiyle de satın alabilirler.
Aynı teknolojiden de iki tane alabilirler. Her türlü.
Farklı seviyelerini tabii ki de.
Tabii ki.
Hı hı. Bu şekilde oynayabilirler.
Hı, istesem bile burada mesela dört tane beyaz elektrik var. Beyaz elektrikten dört kere alamıyorum.
E, evet. Çünkü yani başka oyuncuların o teknolojiyi geliştirmesine engel oluyorsun.
Evet, işte o engel olmak için alamıyorum.
Evet, doğrudur. Bu şekilde iki hamleyi de yapıyorlar oyuncular. Mesela ele ben başladım diyelim. Ben iki hamlemi yapıyorum. Sonra bir sonraki oyuncuya geçiyor. O iki hamlesini yapıyor. Sonra öbürü iki hamlesini yapıyor. Bu şekilde bu adımı tamamlıyoruz.